Bugün sizlere oynaması eğlenceli olan, hatta işin en güzel yanı hiçbir harcama yapmadan kazanç sağlama şansı olan bir oyun tanıtacağım. Yani Walken Runner'dan bahsedeceğim. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Oyun için hiçbir harcama yapmıyorsunuz. İlginizi çektiyse hadi anlatmaya başlıyorum. İlk olarak gerekenleri şöyle bir sıralayayım. Oyun, Walken oyununun bir yan oyunu. O sebeple ilk olarak sizde Walken oyunu kurulu olmalı. Çünkü kazanacağınız Walken Token ya da USDT yani dolar oradaki cüzdanınıza yatacak. Walken'le ilgili detaylı bir inceleme videom tabii ki var. Dilerseniz buradan ya da video sonundan onu izleyebilirsiniz. Öncelikle Walken Runner oyununu telefonunuza yüklemeniz gerekiyor. Ve tabii ki daha sonra da oynamanız gerekiyor. Walken oyununu kurduk diyelim. Oyunun cüzdanınızla kurduk diyelim. Şimdi de tabii ki yüklediğimiz esas oyunumuz Walken Runner'ı açıyoruz. Walken oyununda kurduğumuz mail adresiyle bu oyundaki mail adresi aynı olmalı. Çünkü iki oyunu entegre ediyoruz. Entegre etmemizin sebebi de ödülün cüzdana yatması. Çünkü Walken Runner'da bir kripto para cüzdanı ne yazık ki yok. Cüzdan sadece Walken oyununda. Ödül kazanma ve benzeri olayları birazdan anlatacağım. Ama öncesinde oyun hakkında bazı bilgiler vereyim sizlere. Oyunda kazanmanın iki yolu var. Öncelikle oyunu oynayarak kutu kazanma ve kutuyu açarak Walken Token kazanma şansı, daha sonra da çıkan reklamları izleyerek 5000 USDT yani dolarlık ödül havuzundan ödül kazanma şansınız oluyor. Ödül havuzunda toplamda 5000 dolar her hafta dağıtılıyor. Bu hafta gördüğünüz gibi bir kişiye 500, 5 kişiye 250 ve 325 kişiye de 10 dolar değerinde USDT ödülü var. En az 40 reklam izlediğinizde katılmış oluyorsunuz. İzlemeyi artırarak kazanma şansınızı arttırmanız mümkün. Yani 120 reklam izleyerek 3 kat kazanma şansı elde edebilirsiniz. Ana menüde sol tarafta reklam izledikçe şu bar doluyor ve kazanma şansınızı görebiliyorsunuz. Sağ tarafta da kutu görüyorsunuz. Şimdi de kutudan birazcık bahsedeyim. Oyunda 3 tane kutu var ve kutudan çıkma şanslarını da görüyorsunuz. Kutulardan Walken Token, Gem, Runner Kristali ve gizemli meyve çıkıyor. Her oyunda kart kazanıyorsunuz ve 10 tane kart olduğunda da kutunuz bu alana düşüyor. Tıklayarak açılma süresini bekliyorsunuz. Süre sonunda da tıklayarak açıyorsunuz. 5 tane enerjiniz var. Yani 5 tane hakkınız var. Hakkınız bittiğinde hak dolması için bekleyebilir ya da gizemli meyveyle zaman beklemeden devam edebilirsiniz. Gizemli meyveleri kutuları açtıkça kazanıyorsunuz ya da ana Walken oyunundan alım yapabilirsiniz. Tabii ki en ekonomik yolu kutu açmak. Şimdi de gelelim oyunumuza. Şirin kahramanımızla yarıştığımız bir oyun.
Amacımız kristal toplayıp yeşil kapıdan geçip engelleri aşmak ve sonrasında da en sonda çıkan bölüm sonu canavarını yenmek. Aslında oldukça basit bir oyun diyebilirim. Sabah işe giderken ya da okula giderken ufak bir zaman ayırıp üstüne de gelir elde etmek isteyen arkadaşlar için oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan tüm soruları yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Çünkü Walken konusunda oldukça detaylı bir bilgiye sahip olduğumu düşünüyorum. Bu tarz videolarım tabii ki devam edecek. Eğer beğendiyseniz videomu beğenip abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız daha geniş kitlelere ulaşmamda büyük bir destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.